Doğubayazıt İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne yapılan ihbarı titizlikle değerlendiren ekipler 3 farklı adrese eş zamanlı olarak yaptığı operasyonda sahte olarak üretildiği tespit edilen ve farklı markalara ait birçok ürün ele geçirdi. Yapılan operasyonda piyasa değeri yaklaşık 30 milyon lira olan, 72 ton toz deterjan, 520 kilogram çay ve çok sayıda paketlenmeye hazır boş çay ambalajı, 536 adet tuz ruhu, 2886 adet satışa hazır şampuan, 4600 kilogram çamaşır suyu, çok sayıda üzerinde herhangi bir ibare bulunmayan boş çamaşır suyu kutusu, koli yapıştırılmaya hazır çamaşır suyu etiketi, 500 adet jel kolonya, 25 adet bulaşık deterjanı ve çok sayıda güneş kremi ele geçirildi. Bahse konu ürünlerin sahibi olduğu tespit edilen bir şüphelinin gözaltına alındığı bilgisi edilirken ele geçirilen ürünler gerekli işlemler yapıldığı bilgisi edinildi.